Arkadaşlar benim gondol videomu hatırlıyorsunuz mu? Daha beteri geliyor şimdi. <laughs> Eğleniyorum. Aa, abi hangi dualar geçiyor?
He?
Çok eğleniyoruz değil mi? <laughs> Ben zaten korkmam. Ben küçükken de Luna Park'taki bütün oyuncaklara hep binmiştim ki. Enes. Aa, bu yükselmiyormuş ki, bunun altı boşalıyormuş. Aa, aa, aa. Yok yavaş bu, yavaş bu, hızlı değil ki. Ayağım demire değecek ya. Hayır ayakkabım olmasa bizzat ayağım değecek. Devam devam. Ben korkmuyorum. Anne. Anne oğlum Konya'da gidiyor anne. Allah'ım ben gerçekten sana geldim. <laughs> Ne kadar yükseleceğiz bir dur. Abi niye bu kadar eğleniyor? Böyle olmaz. Sen bizi direkt mancına koy, mancına. Ben zaten korkmadım ki. Ben Enes çok bağırdı diye. Ben korkmadım. Abi en az ben korktum değil mi? En çok kim korktu abi? Enes değil mi? Enes.